Yaşayamadığınız için pişmanlık duyduğunuz bir şey var mı?
Yok. Yaşadığım her şeyden, hiçbir şeyden pişman değilim.
Eşimi geç buldum. Yani yaşayamadığım şey, genç olsaydım, ilk genç çağlarımda bulsaydım daha iyi olurdu. Yani yaşayamadığım şey işte budur yani. Eşimi geç buldum. Umarım daha uzun süre beraber yaşarız. <laughs>
Yani ne var? Böyle önceden daha dolu dolu geçirmek isterdim günlerimi. Bir onun için pişman olabilirim herhalde.
Ben gençken yurt dışına yaşıyordum Hollanda'da. Hani keşke daha çok orada dolaşsaydım, daha çok yaşasaydım, dil öğrenseydim falan. O da okuyabilseydim. O da okuyamadım ama yani kendim istedim ki geri dönmek istedim Türkiye'ye, ana vatanım olsun diye. Pişman yaşadım tabii. <laughs> Keşke gitmeseydim.
Keşke bugün dünyaya gelseydim, akrabalarımı hiç tanımasaydım. Onlar hiçbir şekilde akrabalık bağım olmasaydı, akraba olarak onları tanımasaydım da bir yalnız olarak dünyada yaşasaydım. Bugün dünya gelsem, yani akrabalarım için, yani bir tane de, yani akrabalarım için tek bir damla gözyaşını dökmeye değmez derim.
Yok, pişman olduğum hiçbir şey yok.
Aileme doymadım. Çünkü hep genç yaşta kaybettim. Ani ölümlerle, trafik kazası, kalp krizi falan. Çocukluğumu çok özledim, onlara doyamadım. Ama aman aman yaşayamadığım şey, ailem beni okutmadı. İlkokuldan sonra kızlar okumaz, mektup yazsın yeter falan. Okumayı çok isterdim. O kendimi geliştirdim, o ayrı bir konu da. Ama ben öğretmen olmak veya polis olmak istiyordum. Ev hanımı oldum, aşçı oldum. İki kızımı okuttum, oğlum şimdi okuyor. Eşim öğretmen, lise öğretmeni. Bir nevi onun sayesinde okula bulaştım. Yani ben de çocuklara, öğrencilerimizle gezilere falan. Ama kendim olmak isterdim. Çok seviyorum çünkü okumayı, tahsili, bir şeylere yarıyor olmayı, topluma, aileme, kendime daha faydalı olabilmek adına diplomalı olmayı isterdim.
Vallahi 50 sene çok güzel yaşadım. 50 sene çok güzel yaşadım. 50 seneden sonra şu ana kadar yaşadığımdan bin pişmanım.
Yaşayamadığım için pişmanlık duyduğum ne var? Gençliğimi boşa harcamak.
Futboldan atılmıştım, odur ya büyük ihtimalle.
Çocukluğum ya.
Şükür her şeyi yaşadık dolu dolu. Ama genç zamanımı biraz daha böyle, biraz daha zaman olsaydı biraz daha yaşayabilirdik genç zamanımızı. Ama iyi yani, iyi, her şey iyi.
Var tabii, Paris'i görmedim. Dünyaya bir daha gelirsem Paris'i görmeden ölmeyeceğim.
Abi Kopenhag maçını dün izleyemedim ya.
Fener şampiyonluğu göremedim.
Şampiyonlar Ligi finali maçı. Burada oldu ya, hatırlıyor musun abi? Onu izleyemedim stat.
Halı saha ya. Takımdan atılmam.
Çok şükür hiçbir şeyim yok.
Yaşayamadığınız pişmanlık duymak demek, gençliğinin kıymetini bilmemek demektir. Ben öyle anlıyorum.